Galatasaray yaz transfer döneminde Julian Brandt için bazı girişimlerde bulunmuştu. Ancak Borussia Dortmund cephesiyle anlaşma sağlanamadı. 29 yaşındaki 10 numaranın kontratı 2026 yazında bitiyor. Sarı Kırmızılı ekibin tekrar devreye girdiği öğrenildi. İlginç gelişmeler yaşanabilir. 5 gol 2 asist Aslan, Borussia Dortmund'u uygun şartlara ikna edebilirse Alman yıldızı ara transferde kadrosuna katmak istiyor. Aksi halde sezon sonun beklenecek. Oyuncu cephesiyle de temasların sürdüğü kaydedildi. 1.85 boyundaki futbolcu bu sezon Bundesliga'da 14 karşılaşmaya çıktı. Sahada 843 dakika kaldı. 5 gol ve 2 asist üretti. Fazlasıyla hissediliyor Julian Brandt, Şampiyonlar Ligi'ndeki 6 maçta ise 3 kez rakip ağları havalandırdı. Futbolcuyla görüşmelerin olumlu geçtiği öğrenildi. Brandt hamlesi şimdi bitirilirse Yunus Akgün esas yeri olan kanat bölgesine dönecek. Galatasaray'da şu anda dikine öldürücü paslar atacak bir futbolcunun yokluğu fazlasıyla hissediliyor.